Herkese yeniden merhabalar. Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ıspanağın tam da zamanı gelmişken bol ıspanaklı ve peynirli içli tarifiyle geldim. Bu güzel tarifimi nasıl hazırlamışım, buyurun beraber izleyelim. Ve hemen hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yarım paket yaş mayamı yoğurma kabımın içerisine aldım. iki yüz milimlik su bardağıyla iki su bardağı ılık suyumu ilave edip mayamı eritiyorum. Yaş maya kullanmak istemiyorsanız bir küçük paket instant maya ya da kuru maya kullanabilirsiniz. Mayayı erittim. Ardından beş su bardağı unumu suyun üzerine ekliyorum ve unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve hemen hamurumu yoğurmaya geçiyorum. Ben beş su bardağı un kullanmıştım. Daha sonrasında bir yarım su bardağı un tekrar ekledim. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi orta yumuşaklıkta ele ve yoğurduğumuz kaba yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu yoğurdum. Üzerini streçle kapatıyorum ve güzelce sarıp yaklaşık bir yarım saatle bir saat arasında mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben hemen iç harcımı hazırlıyorum. Tavamın içerisine dört beş yemek kaşığı kadar ayçiçek yağını ilave ettim ve üzerine bir adet büyük boy ya da iki adet orta boy soğan yemeklik olacak şekilde doğradım ve soğanımı da ekledim. Soğanı biraz soteleyip hemen üzerine çok az bir tuz ekledim ki soğanım çabuk ölsün, yumuşasın. Soğanı birkaç dakika kavurup güzelce yumuşattım ve hemen yarım tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber, bir çay kaşığı kadar pul biber ekleyip birkaç tur daha karıştırıp soğanımı daha sonra ocaktan alıyorum. Soğanımı ocaktan aldım. Hiç bekletmeden hemen sıcak sıcak güzelce yıkayıp doğradığım ıspanakların üzerine boşaltıyorum. Ben ıspanakları, yani yarım kilo ıspanağı birkaç saat öncesinde güzelce yıkayıp doğradım ve süzgecin içerisine aldım. Suyunu tamamen süzdürdüm. Bir gece öncesinden, yani akşamdan da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ispanağın suyunu tamamen süzülmesi gerekiyor. Üzerine birazcık karabiber serpiştirdim ve elimle karıştırmaya başlıyorum. Karıştırırken birazcık sıkarak karıştırıyorum. Çok fazla sıkıp ıspanağın suyunu tamamen çıkarmayalım. Biraz sonra göreceğiniz şekilde elimle hafif hafif sıkarak karıştırıyorum ve ıspanağın hacmi küçülüyor.
Yaklaşık bir iki dakika kadar bu şekilde karıştırdım. Dediğim gibi suyunu güzelce süzdürelim ki ıspanak sulanmasın arkadaşlar. Karıştırdığım halde ıspanak hiçbir şekilde sulanmadı. Karıştırdıktan sonra bir kase çökelik ekledim, lor peyniri. Siz istediğiniz peyniri ekleyebilirsiniz. Fakat ıspanağın içine eklediğiniz tuzun miktarını kontrollü bir şekilde peynirin tuzuna göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ve hamurum mayalandı. Hemen masanın üzerine biraz unlayıp hamuru masanın üzerine alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı gayet güzel, orta yumuşaklıkta. Yani çok fazla mantı hamuru kıvamında da değil, poğaça hamuru kıvamında da değil arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Açarken zorlanmayalım. Hamuru yoğururken birazcık şöyle yoğurma işlemini uzun tutarsak şöyle sakız kıvamında özlü güzel bir hamur olacaktır. Hamurumu hemen toparlıyorum ve eşit parçalara bölüyorum. Bu hazırladığım hamurdan yirmi adet beze yaptım. Bezelerimi de şöyle tepsinin içerisine unlayıp tepsinin içerisine diziyorum. Bezelerin büyüklüğü küçük mandalinadan bir tık daha ufak olacak şekilde bezeler aldım. Yani bu ölçülerde yirmi adet beze hazırladım ve tepsimin içerisine aldım. Üzerine bir poşetle kapatıyorum. Daha sonra üzerine bir bez kapatıyorum. Bezelerimi hiç bekletmiyorum arkadaşlar. Hemen açmaya başlıyorum. Genelde bu tariflerde hep söylüyorum. İlk etapta hamurunuzu, bezenizi güzelce unlayın ki daha sonra yapışmasın. Biraz büyüttükten sonra unu dökerseniz çok unlu olacaktır. İlk etapta bolca ununu verin. Biraz açtıktan sonra fazla unu kenara sıyırıp biraz daha büyütüyorum. Söylediğim şekilde yaparsanız böreğiniz çok fazla unlu da olmayacaktır. Açarken de çok fazla yapışmalar olmaz. Hamurumu büyük servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Gördüğünüz gibi oklavaya sarmadan hemen hızlı ve çabuk bir şekilde oklavayla üzerinde geçerek kolayca hamurumu açıyorum arkadaşlar. Zaten çok büyük açılan bir hamur değil.
İkinci hamurumu da aynı şekilde başta ununu bolca verip daha sonrasında fazla unları kenara çekiyorum. Tamamdır. dört tane bezeyi açtım. Şimdi kenarda bekleyen iç harcımı açtığım hamurun üzerine bolca yerleştiriyorum. İç harcı hamurun kenarlarına çok fazla getirmiyorum ki diğer hamuru üzerine kapatıp yapıştırırken kolay bir şekilde yapışsın. Diğer açtığım hamuru üzerine kapatıyorum. Açtığımız hamurların aynı boyutta olmasına özen gösterelim. Şayet biraz kısa olursa bu şekilde çekiştirerek aynı boyutta yapabilirsiniz ve en son kenarlara güzelce sıkı bir şekilde bastırıp kapatıyorum. Yani birleştiriyorum. Ve tamamdır. Bir tane içlimi hazırladım. Hemen ikinci işlemi de hazırlıyorum.
Bu tarifi isterseniz sabah kahvaltıya hazırlayabilirsiniz. Akşamdan iç harcınızı hazırlayıp hamurunuzu yoğurup dolaba atabilirsiniz. Sabah kalkınca da hemen açıp iç harcını yerleştirip pişirebilirsiniz. İsterseniz akşam yemeğine yanına bir ayranla, inanın bana muhteşem oluyor. Ve tamamdır. İkinci içliği de hazırladım. Hemen ısıttım. Tavama götürüyorum. Tavamı öncesinde ısıttım. Orta ateşte pişiriyorum. Altını çok fazla kısmayalım ki kurumasın. Çok açık olursa da yakarız. Orta ateşte güzel bir şekilde pişirelim. Ve içlim gayet güzel bir şekilde pişti. İki tarafı da gayet güzel bir şekilde kızardı. Hemen ocaktan alıyorum. İçliği pişirirken ben ne sıvı yağ ne tereyağı hiçbir şekilde yağlamadım arkadaşlar. Yağlamak istiyorsanız bu şekilde pişirip tavadan alınca tereyağıyla yağlayabilirsiniz. Tereyağı sürdüğümüz zaman da çok çok lezzetli oluyor. Tercih sizin. İsterseniz yağsız, isterseniz tereyağıyla, isterseniz daha sonra üzerine hemen zeytinyağıyla da yağlayabilirsiniz bir fırça yardımıyla. Her şekilde de çok çok lezzetli oluyor. Ve tamamdır. Gördüğünüz gibi muhteşem ve iştah açıcı bir görüntü var. İnanın bana çok çok lezzetli oldular.
Hem hazırlaması oldukça kolay hem de gayet doyurucu ve lezzetli bir tarif. Hemen şöyle bir tanesini alıp kesip size içini de göstermek istiyorum. İnanın hamurları incecik oldu arkadaşlar. Mayalı bir hamur olmasına rağmen incecik, gördüğünüz gibi hamuru, içi dolu dolu, gayet lezzetli oldu. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.